Herkese tekrardan merhabalar. Murat Babal ve BR Medya olarak sizler için merak edilen soruları cevaplıyoruz. Sıradaki sorumuz şu. Aslında herkesin bu yeni gençlerde de genç girişimcilerde de istenilen bir şey ve en temel şey aslında. Bir şirket kuracak. Şirket kurarken dikkat etmesi gerekenler. Aşamaların en sağlıklı şekli ve en basit şekli aslında. Temelde ne şekilde ilerlemek gerekiyor, nasıl başlamak gerekiyor? Bu konu hakkında tecrübelerinizi istiyoruz sizden.
Evet. Şimdi genellikle Etsy veya Etsy gibi platformlarda satış yapan arkadaşlarımız burada güzel teşvikler sunuluyor. Dolayısıyla şahıs firması, şahıs şirketiyle başlamalarını öneriyoruz.
Hı hı.
Burada şahıs şirketiyle başlamak için öncelikle bir adresleri olması lazım ve ikametgah adresleri tam düzgün olması gerekiyor. Ve
Her şeyin güncel ilerlemesi gerekiyor ki sonrasında sıkıntı çıkmasın.
evet, aynen öyle. Yani bir e-devlet şifresi olacak.
Hı hı.
E-devlet şifresi olduğu zaman bu e-devlet şifresi üzerinden şirket kuruluşunu yapıyoruz. Adresi neden söyledim? Çünkü bir kişi internet üzerinden şirket kuruluşunu biz onlar adına yapıyoruz. Ama maliye o şirket kuruluşunu yapan şahsın gerçekten var olup olmadığını bilmiyor. Çünkü internet üzerinden bir başvuru gelmiş ve firmamın merkezi de şu adres diye belirtilmiş.
Evet.
Şimdi maliye ne yapacak? Ya yoklama kelimesinden çok korkuyor arkadaşlar. Ya yoklama nedir acaba? Ne yapacaklar bize?
Okuldan alışkanlık sanırım.
<laughs> Evet. Askerde de işte yoklamaya çağrılır.
Tabii.
Aslında yoklama demek ya internetten bir başvuru var ve internetteki başvurunun bir adresi belirtilmiş. Gerçekten böyle birisi var mı ve böyle bir adres var mı?
Evet.
Önce bu ikisini tespit etmek için adresine maliyeden başvurduktan sonra 10-15 gün içerisinde memurlar gidiyor. Bu ikisini kontrol ediyorlar. Kimliğinizi gösteriniz diyor. Evet, kimlik orada başvuran kimlikle uyuşuyor. Başvurduğu adres de belli bir adres.
Hı hı.
Daha sonradan da üçüncü bir soru, siz ne iş yapacaksınız diye size soru soruyor. Çok böyle bir herkesin korkacağı bir ahiret suali gibi bir soru değil.
Korkmamıza gerek yok. Tamam.
Yapacağınız işi kısa bir şekilde anlatıyorsunuz. Yani o adres ve bulunduğunuz yer o yapacağınız işe uygun mu? Onu bir görüyor.
Aslında iki tarafı da güvenceye alıyor bu sistem.
Güvence aynen. Ve bu üçü birleştiği zaman bir fotoğraf çekiyor bulunduğunuz yerde. Adresin kapısını çekiyor. İşte iş yerde bulunduğunuz ortamı çekiyor.
Hı hı.
Memur gidiyor.
Sizin aslında firmanız artık kurulmuş oldu. Daha doğrusu başvuru yapıldıktan birkaç gün sonra sizin vergi levhanız da çıkıyor. Daha yoklamaya memur gelmeden çıkıyor aslında.
Ha, 2-3 güne çıkıyor vergi. Çok iyi.
Ve aslında siz faaliyetlerinize başlayabilirsiniz. Yani herhangi bir sakıncanız yoksa adresiniz zaten doğru olduğunu kabul ederek firmanın faaliyetlerine başlayabilirsiniz.
Hı hı.
Bununla ilgili çok gelen sorular olduğu için söylüyorum. Çok kısa sürüyor bu işlem. Yani bir iki saatte bunları halletmiş oluyoruz. Ve firmanızı kurmadan önce de yapacağınız işin ne olduğunu doğru bir şekilde bize anlatmanız lazım. Biz de o anlattıklarınızdan yola çıkarak sizin bir faaliyet alanınızla ilgili bir kodlama var. O kodu bulmamız gerekiyor. Doğru kod. Siz işte diyelim ki reklam tasarım işi yapacaksınız.
Hı hı.
Reklam tasarımla ilgili bir faaliyet kodu var ve biz o faaliyet kodunu sistem üzerinden bulup seçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla önceden bununla da hazırlıklı geldiğiniz zaman işleminiz daha çabuk bitiyor.
Anladım.
Masraflarınız da çok fazla bir masrafınız yok. Bir notere gidip bir imza beyannamesi veriyorsunuz. İmza beyannamesi de en son güncel rakamlara göre 100 lira civarında. Eğer mali müşavirinize bir vekalet vermek istiyorsanız bir vekalet ücreti var.
Hı hı.
300-350 TL oluyor. Bu her aşamada zorunlu değil mali müşavir vekaleti. Ama ileride ihtiyaç olduğu zaman böyle bir masrafınız önünüzde bekliyor.
Hı hı.
Ama kuruluş zamanında böyle bir zorunluluğunuz yok. Fatura düzenleyeceksiniz. İşte ufak tefek fatura hemen matbaadan bir fatura da bastırabilirsiniz. Bunlar çok yani el
Ufak işler bunlar biraz daha ama asıl konusu çok da göz korkutulacak kadar değil.
göz korkutucu topladıysanız 1000 liralık bir masrafınız yok.
Ha, düşük maliyetle de olan bir şey.
Tabii düşük maliyetler.
Evet.
Faturalarınızı şöyle ekstra bilgi olarak devletin belirlediği e-arşiv diye bir portal var. Oradan da düzenleyebiliyorsunuz. Matbaada hemen bir fatura basmak zor kalmıyor.
Kağıt işleriyle de uğraşmak zorunda kalmıyoruz aslında.
Aynen doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Şahıs firmasının yani çok ciddi bir masrafı yok. Göz korkutucu bir düzeyde değil.
Tamamdır. Hazır aklımdayken onu da sorayım size. Şimdi mesela ben reklam ajansı olarak açtım kendi firmamı. Belki merak eden arkadaşlarımız da vardır. Sonrasında e-ticarete de yöneldim. Peki bunu bir kodla çok rahat bir şekilde eklettirip devam ettirebiliyor muyuz? Aynı işlem ilerliyor mu?
Evet, yani yaptığınız işe çok zıt bir işlem değilse ticaret reklam ajansına bir zıt bir işlem değil, yapılabiliyor.
Hı hı.
Bunu çok kafa karıştırmak için de bunu da söylemeye gerek yok. Ek faaliyetler ekleyebilirsiniz. Yapacağınız baştan kurduğunuz firmanıza e-ticaret yapmak istiyorsunuz. Bunu da ekletebilirsiniz. Farklı işler de yapmak istiyorsunuz. Bunlar da eklenebiliyor ve çok kolay bir şekilde bunu sisteme koyabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama şurada şöyle bir durum var.
Hı hı.
Home office yani evinde firmasını açanlar evine uygun olmayan işleri de eklemeye başladığı zaman işte nakliye işi yapıyor, işte depo, stoklu mal bulundurup sağa sola ihracat yapmaya başlıyor. O zaman tekrar bir yoklamaya gelmek istiyorlar. Ya siz bu işleri, faaliyetleri eklediniz ama eviniz buna uygun mu?
Doğrudur.
Değil mi?
Ne şekilde ilerliyorsun?
Evet. Ama e-ticaret yapmaya eviniz uygun olabilir. Reklam tasarım yapmaya eviniz uygun olabilir. Belki onunla ilgili soracağınız soru olacağı için onu oraya bırakalım.
Evet. Onunla ilgili videomuz da olacak. Kanalımızdan yine bunu da inceleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.